Bak biz bir yarın namına oynayak. Ondan sonra bak ağlamadık, kavga edip durma ha. Kuşlar uçsun uçsun havuca konsun.
Havuca konamaz.
Ya nereye konacak?
Üstün pırasaya konsun. Pırasaya konamaz. Gibi bir şey.
Gibi bir şey.
Ben biliyorum.
He? Biliyor musun?
Yok, önceden hatırlıyorum gibi.
Kalk. Gel sen çok güldün gel. Kalk. Gel bak. Ha. Herkes ağzını alsın. Bak bırakma ha. Yemek yok ha.
Nasıl gelemiyor?
Bir konuşun bana birbirinizle.
Yavrum uşağı ya. Ne var?
Hey yavrum ısır bakayım. Pat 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 pat. Buna ne ağzını ısır? Ye. Ye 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 ye. Niye ısırdın o kadar? Ye bak. Ye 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 ye. Ben boşuna mı ağzına verdim onu? Ye. Yut bakayım. Heh. Buna bak paşam açmış. Yut yut yut. He? Yut yut yut.
Bu soru ya.
Yut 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 daha vereceğim abi. Sana kim dedi çok ısırdı? Ama bak yarıya getirdi. Allah Allah. Al bakalım. Paşam burada hilekarlık yapıyor. Dur bakayım. Aç bakayım ağzını.
Süt hepsini
Yut bakayım. Aç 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 aç. Öyle sen akıllı mısın? Yut. Heh. Yut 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 yut. Basmaya basmaya. Basmaya sen misin? Isır bakayım.
O zaman diyeceğim başım anasını.
İyi. Ha. Hey yavrum patlatı. Isır bakayım. İyi ısır iyi. Yut. Nasıl?
İyi.
Tamam. Diyeydin yumuşak verdim sana patlıcan. Tamam, tamam bir kere ısıracağım. Yiyip durma. Bas soğan mı yeşil soğan mı? Yi bak.
Ya. Her seferinde tek soğan getiriyordum. Böyle yavrum be. Bir ısır bakayım. Isır ısır ısır ısır. Aha gözünü sevdim, dişlere bak bir kere. Ye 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 ye. Var var, ben koruyorum. Yut yut yut. Ben bakayım şuradan yiyor mu? Bakayım bir. Aç ağzını. Ağzını aç. Abi. Vallahi daha duruyor şimdi. Hadi aç. Yut yut yut.
Vallahi ben iyi.
Heh.
Bizimki kötü.
Güzel var. Pırasa.
Başına koy. Başına koy.
Ne dedin?
Başına patlıcan. Patlıcan hiç duyulmadı bile.
Ne bu ya? Onu çok ısır demiş. Demin ilk ısırdığın gibi.
O çok oldu ya.
He, aç aç.
Onun karnını doyurdum.
Tamam al ağzına. Ey yavrum dur be. Isır bakayım.
Ya başta Allah.
Yut yut yut. Bedava gurbe var mı öyle? Al bakayım. Bak elinden zurna gibi ne tutup duruyorsun onu ya? Bir tek ağzın gücü yetmiyor mu?
Başına koy.
Hangi soğan koyar?
Yeşil soğanı koy. Nereye koy?
Aa! Sana ne oluyor? Sana ne oluyor patlıcan? Arabanın ikisi ters gidiyor, sana ne oluyor? Ey yavrum soğan sen.
Bak soğan demiyor, bak soğan demiyor, bak soğan diyor ama.
İşaret ediyorum böyle.
Soğan, işaret olmaz, soğan olacak.
Hayır, sen adam işaret ediyorsun bakayım. Dur, bak çabuk al ağzına. Bak soğanı aydın bak, bir dahakine yediririm ha.
Yani iyi bitirecek şimdi ne?
Bitecek, o da bitecek.
Soğanı karışık yapıyorum bak, pırasa soğan olacak. Ona göre aç.
Ispanak olsun. O soğan al da ıspanak olsun.
Var. Sana ne oluyor? Soğandan pırasa diyor.
Aç bakayım. Ha.
Soğandan pırasa da soğandan ıspanak oluyor.
Burası yok olamaz. Baş soğana kadar.
Başına koyar.
Ya kime kadar?
Beni koyar.
Nereye koymaz?
Başına koyar.
Baş soğana koyar.
Başına koyar.
Ya niye koyar?
Başına koyar.
Konsun koymasın ısır bakayım. Sapından tut ya, niye oradan tutuyorsun? O az aç, ağzını aç.
Ağzımdaki bitsin diye.
Ha, öyle. Ey yavrum. Ha diyorsun da niye konuşmuyor?
Abi yedi bitirdi lan manyak böyle. Herkes elinden iyisin baydı ya.
Ey yavrum ben ne? Isır bakayım. Ha.
Burası yok olamaz.
Allah Allah! Ceket oldu, ne yaptın? Almıyor mu?
Aldım aldım.
He tamam.
Başına koyar.
Burası yok olamaz.
Başına koyar.
Burası yok olamaz.
Başına koyar. Başına koyar. Başına diyor.
Sana ne oluyor? Sen de konuşuyorsun. Isır bakayım. Ben duymuyor musun?
İyi iyi olmaz.
Olmaz. Kabuğunu çıkar öyle ye. Kabuğu cebine. Isır.
Olur. Patates olur. Ne olur?
Allah Allah.
Bunu soğan oğlum.
Ha? Kuru soğan mı?
Bunu soğan kaç soğan?
He? Isır bakayım. He? Usta lütfen oldum. Niye ağzından çıkarıyorsun? Böyle. Ana.
Olur. Patates olur.
Ey ya. Allah Allah düşmek gibi.